Merhaba, size özel bu incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklarla Kule Buca Sanat Grubu'na şöyle bir yakından bakıyoruz. Grubun adı da ilginç, Kule. Acaba bu metafor ne anlama geliyor? Gelin birlikte bakalım. Bu grup nasıl ortaya çıkmış, üyelerini bir arada tutan şey ne? Bir de tabii bu kule fikrinin altında yatan felsefe neymiş, onu bir anlamaya çalışalım. Kaynaklara baktığımızda her şey 2008'de başlıyor. Mete Sezgin ve Turan Enginoğlu'nun 9 Eylül Üniversitesi'nde Buca Eğitim Fakültesi'ndeki atölyelerinde temeller atılmış. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Grubun 12 üyesinin tamamı, ki bunlar akademisyenler, sanatçı öğretmenler, bu iki hocanın öğrencisi olmuş zamanında. Farklı dönemlerde mezun olmuşlar ama bu ortak çıkış noktası grubun kimliğinde çok merkezi bir yerde duruyor gibi.
Kesinlikle öyle. Bu sadece hani aynı okuldan mezun olmak gibi değil. Kaynaklar bunun daha derin bir bağ olduğunu söylüyor. Düşünün, farklı alanlarda çalışıyorlar. Resim var, baskı resim var, heykel var ve tabii herkesin tekniği farklı ama onları asıl birleştiren şey o iki hocadan aldıkları eğitimle şekillenen sanatsal bakış açıları. Özellikle de bir sanat eserini oluşturan temel unsurlar var ya, çizgi, renk, leke, biçim gibi. Metinde de plastik unsurlar diyor işte, bunlara yaklaşımlarında ortak bir algı var. Bu adeta aralarında konuşulan ortak bir sanatsal dil gibi.
Evet, bu ortak algı meselesi gerçekten çok ilginç. Peki bu algıyı şekillendiren hocaların, yani Sezgin ve Enginoğlu'nun kendi sanatsal duruşları nasıldı? Metinlerde bundan bahsediliyor mu? Sanırım onların yaklaşımı da bu birliktelikte bayağı etkili olmuştur.
Hem de nasıl? Çok doğru bir nokta. Metin, hocaların yaklaşımını sentezci olarak tanımlıyor. Yani ne yapıyorlar? Çağdaş figüratif anlatımlarla geleneksel sanatın tekniklerini ve birikimini bir araya getiriyorlar. Bir nevi köprü kuruyorlar. Bu da sadece teknik bir seçim değil tabii. Aynı zamanda grubun düşünsel altyapısını da hani besleyen bir şey. Bu çift yönlülük hem moderne açık olmak hem de köklü bir geleneğe dayanmak metinlere göre kule kimliğinin en belirgin özelliği. İşte tam bu noktada kule metaforu daha da anlamlı hale geliyor.
Aa, anladım. Yani kule derken sadece böyle fiziksel yüksek bir yapıdan değil, daha çok felsefi bir duruştan, bir anlayıştan mı bahsediyoruz aslında?
Aynen öyle, tam olarak öyle. Bu metafor, birincisi Sezgin ve Enginoğlu'nun öğretisiyle atılan o sağlam temele işaret ediyor. İkincisi sanata ortak bir noktadan bakmaya. Üçüncüsü gelenekle yeniyi ustaca birleştirmeye ve belki de hani biraz dış etkilere karşı korunaklı ama kendi içinde tutarlı, böyle katman katman yükselen bir sanat anlayışına. Kaynaklara göre bu yaklaşım eserlere hem entelektüel bir derinlik katıyor hem de teknik olarak güçlü bir altyapı sağlıyor.
Yani kule, yaşayan, sürekli inşa edilen bir yapı gibi düşünün.
Bu müthiş bir dinamik gerçekten. Odaklanmış bir eğitim programı ve güçlü bir hoca-öğrenci ilişkisi düşünün. Zamanla nasıl böyle köklü, ortak kimlikli ama aynı zamanda bireysel ifadelere de yer açan bir sanat topluluğuna dönüşebiliyor. Bu çok etkileyici. Kule Buca bu açıdan bakınca bize çok özel bir örnek sunuyor. Peki toparlayacak olursak bu incelemeden şöyle cebimize atacağımız temel noktalar ne oldu? Birincisi, Kule Buca grubunun gücü o iki usta hocadan Mete Sezgin ve Turan Enginoğlu'ndan aldıkları ortak ve sağlam eğitimden geliyor. Bu çok net.
Evet, bu temel çok önemli.
İkincisi, bu temel sayesinde farklı disiplinlerden gelen sanatçılar bile sanatın özüne dair, o temel unsurlara dair ortak bir algıda buluşabiliyorlar.
Aynen.
Üçüncüsü de hocaların o gelenekselle çağdaşı birleştiren sentezci yaklaşımı. Bu grubun hem üretimini hem de düşünce dünyasını şekillendirmiş. Ve kule metaforu da işte bütün bu sağlam temelli, ortak değerlere sahip ama aynı zamanda katmanlı yapıyı mükemmel bir şekilde özetliyor aslında.
Kesinlikle. Bu durum aslında sizin için de şu kapıyı aralayabilir. Acaba diyorum, böylesine odaklı bir eğitim veya güçlü bir mentorluk ilişkisi sadece sanatta değil de sizin ilgi alanınıza giren başka alanlarda, mesela iş hayatında veya farklı disiplinlerde nasıl benzer şekilde kalıcı, üretken topluluklar yaratabilir? Yani bu tür ortak temellerin gücü başka nerelerde karşımıza çıkıyor olabilir? Bunu bir düşünmek lazım.
Evet, üzerinde düşünmek için ilginç bir soru bu gerçekten. Şöyle bir bakın etrafınıza. Sanatın dışında, kendi hayatınızda veya çevrenizde Kule Buca gibi sağlam bir ortak temel üzerine kurulmuş ama bireysel renklere, farklılıklara da izin verirken bir arada durmayı başaran başka kule yapıları fark ediyor musunuz? Varsa eğer, bu yapılar nasıl ayakta kalıyor sizce? Onları bir arada tutan o görünmez harç ne olabilir? Bir sonraki sefere kadar bunu düşünebilirsiniz.